Hocam bugün canlı ders var mı?
Kuzenim Bahadır'la tanışın. Teyze oğlum!
Zor yaptık ne oğlum?
Merhabalar. Yeni bir vlogla sizinleyim. Bugün nereye gidiyoruz? Cilt bakımına. Bakalım nasıl bir video olacak? Ben de merak ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Sizi seviyorum.
Hande Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Safiye Hanım. Hoş buldum. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Sizi görmek de güzel.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Cilt bakım odamız.
Evet. Arkadaşlar.
İşleminiz burada yapılacak. 1-1,5 saat kadar bir işlemim var sizinle. Bütün sağlık kontrollerini göz önüne alarak size güzel bir bakım yapmayı düşlüyorum. Bakalım inşallah güzel bir sonuç çıkar.
İnşallah. Ben eminim.
Biz de bunu sevenlerimize paylaşmış oluruz.
Evet. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Şimdi ben cildini özel bir jelle yıkayacağım. Şimdi elimde bir yeşil çay ve limondan oluşan bir buz kütlesi var kuzucuğum.
Ne getirdiniz bize?
Bunu gitti. Tabii bu bir mucize değil.
<laughs>
Birkaç saat böyle kalıp sonra tekrar eski haline geri döner. Ama hani <clears throat>
Evet.
özel bir maske uygulayacağız.
Protein tozu falan diyor. <laughs> Scoop'la aldı ya böyle.
Evet.
Evet, neymiş bu?
Değil mi? Git bak kaşları.
Tertemiz oldu. Şu an inanamıyorum. İpek kaşlarını aldıracakmış.
Bakalım bir ipe.
<laughs> Ya ben...
Sen ilk defa mı aldırıyorsun?
Evet. Bence bu yeni bir vlog olabilir. <laughs> Arkadaşım ilk defa kaşını aldırıyor.
Şok şok şok. Ünlü manken İpek.
Peki.
Manikür mü yaptırıyorsun?
Evet.
Şimdi Mersin sahilde Grado'ya geldik. Ben Medovik yiyorum. Daha yemedim, yiyeceğim. Şimdi Arabika'da bir Marlenka diye tatlı vardı. Ona benziyor bu ve ben de Ankara'ya gidemediğim için onu aşeriyorum resmen. Ballı cevizli bir tatlı. Bu da ballı cevizliymiş. Bakacağım. Böyle bir kafedeyiz. Sahilde çok güzel. Kesinlikle öneriyorum, siz de gelebilirsiniz. Böyle akşam kahve, tatlı yiyip içmek istiyorsanız. Buranın bu tarafı tatlı için, karşı tarafı restoran tarzında ve üst tarafta da rakı balık tarzı Deniz Tuzu diye bir restoran var. Kesinlikle öneriyorum. Şimdi bu benim biraz önceki videoyu kaçıncı çekişimde bilmiyorum. Nedeni de ben sürekli bu tatlının adını unutuyorum. En sonunda İpek böyle bir çözüm buldu. <laughs> Telefona yazdı kocaman. <laughs> Nasıl gülüyor? Arkadaşlar Allah aşkına şu tuvaletin, lavabonun güzelliğine bakar mısınız ya? Çok <laughs> burayı da gerçekten harika ama yüzümü göstermiyorum. <laughs> Çıldırdı bizim kız. <laughs>
Şu an hiç dışarı çıkmayın. Kahvemi buraya getirin.
Aynen. Evet, 13 Coco takip ediyoruz. <laughs>
Benim isteği üzerine yoğun isteklerimden sonra lavabonun mecburen videosunu çekiyorum.
Merhaba. Şimdi Mersin Marina'da Günaydın Steakhouse'a geldik.
Yer misin bacım?
Her videomda bunu göreceksiniz. Yine aile fertleri tarafından troll yiyorum.
Bazlama var, yiyin mi?
Güzel. Dolunay var. Umarım görebiliyorsunuzdur. Çok güzel.
Ben de gel ocağı gösterelim. Ben de göster.
Restoranı gezdireyim size.
Ben de göster. Ben de.
Burada da teyze oğlum. Aa, Mersin'de son gece. İşte o yüzden dedik bari buraya gelelim.
Efendim şu gördüğünüz tuz duvarıdır. İçerisindeki hava sirkülasyonuyla beraber tuz zerrecikleri etin üzerine yapışıp etin çürümesini engelliyor.
Ne kadar bekliyor abi bunlar burada?
1-1,5 ay dolaplarda bekliyor.
Peki hangi iki et de onların ismi?
Evet. Bu T-bone. Bu da Dallas efendim. Bu dana pirzola. Bu da dananın sırt kısmı oluyor. Hem kontrafile hem bonfile bölümü var bunda. Yağlı ve yağsız bölüm var. Dallas'ta bildiğiniz gibi yağlı bölüm.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Bir anda Hülya geldi bana dedi ki ben depodaydım ya bugün hep. Ay İpek canım ne istedi biliyor musun? Ama hayatım boyunca hiç yemedim. Hani bir ara canımı ilk üründeyken tosta avokadomu içmiştim. Atom istemişti de ben güvenemeyip sürekli üçümüz de bil, <laughs> fark et diye böyle birbirimize bakıyoruz falan.
Yani nasıl fark edemedin?
Şu anda video çekiyor Bahadır. 6 yıllık sevgilinde ve yüzünde hiçbir şekilde vücudunda olmayan bir şeyi, yüzünde olan bir şey fark etmedim.
Fotoğraf çekiyordum ama videoya döndüm ama.
Konuşma hakkı talep ediyorum.
Kaşımı aldırdım hayatım. <laughs> Bunu da hamileymişim gibi açıklıyorum.
<laughs> Hiç kaşlı görmedim ki, tabii ki de fark etmem.
Kaşlı mı görmedim? Ben hiç kaşımı aldırmadım ki.
Neresini aldırdın? Tam ortayı demiyor musun?
Ya Batu ya.
Oha! <laughs> Bu gerçek bir vlog işte.
Ya.
Batucuğum buralar gitti. Burası gitti. Burası gitti. Hemen göstereyim.
Tam bir dakika dur. Şuradan şuraya kadar gitmiş.
Tamam aşkım, söyledikten sonra artık bir şey fark etmez.
Yani şimdiden sonra sıvama bölümü zaten.
Artık çok geç.
Sıvacı oldu.
<laughs> 2 gün gitti.
Harbi.
<laughs> Hatta biz dedik ki Hande dedim girip gelirken sen Bahadır daha iyi tanıyorsun, sence söylemiş midir dedim. Ben söyleyeceğini düşündüm ama söylememişsin. O yüzden de Bahadır'a da bir ok diyoruz.
Şerefsiz. İnsan söylemez mi kardeş?
Abone olmayı unutmuyorsunuz.
Bahadır Kater yazıp Instagram'a takip alıyor. Follow me.
Bu saatten sonra.
<laughs>
Gözlüğü artık ters tak göremiyorsun. Hakeme gözlük. <laughs>
Aynen.
Evet, şimdi yemeklerimiz geldi. Ben günaydın köfte söyledim.
Paramparça.
Ortada tulum peynirli salata. Adana kebap.
Kuş üzümü de var.
Evet, bunun içinde kuş üzümü var. Bunun Nusret'te de var. Harika bir salata. Karışık ızgara. Ve tabii ki de İpoş'ta köfte. Afiyet olsun bize. Ya of, sihirli anne.
Aa, sihirli anne.
Şerefe çilekçim.
Şerefe Yavuzcuğum.
Şimdi katmer zamanı.
Tam tersi bence.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, yani böyle var ya resmen şey bir şey doyarsın ya.
Tıka basa.
Tıka basa ha. Çekim 10. <laughs> Yapamadım. Çekim 10. Mersin Marina, eğer yolunuz düşerse gelin derim. Güney başka vardı değil mi ya?
Ne? Güney değil, günaydın.
Güney. Ay Güney.
<laughs>
<laughs> Ben kısalttım siz için. Görürseniz bir yerde gönül rahatlığıyla girip orada yemek yiyebilirsiniz. Günün sonuna geldik. Evet, çok güzel bir gündü. Gün de bitti. Evimize doğru gidiyoruz. Gelmek üzereyiz. Abone olursanız da çok sevinirim. İyi geceler.